Gene dostlarım ilginç bir gün yaşanıyor. Beni çok mutlu ediyor. 75 baz puan zaten piyasayı etkilemişti. 50 olsaydı piyasayı daha fazla uçurabilirdi. Bununla yükümlüyüz ve tekrardan 356 milyarlık Shiba satın almış. Bu balinalar böyle sürekli sürekli alıyor ama fiyatı etkilemiyor bir şekilde diyerekten çok fazla insan mesela bunu konuşuyor. Ama baktığım zaman şu anda yavaştan da olsa gerçekten Bitcoin'in yolundan böyle sıyrılıyoruz. Bazı arkadaşlarımız mesela şunu diyor. Bitcoin neden takip etmiyor? Sürekli sürekli neden Bitcoin'i anlatman gerekirken Shiba'yı neden anlatmıyor? Biz zaten hem potansiyelinden hem de Shiba'dan bahsediyoruz, grafiğinden. Abi öyle bir şey ki gerçekten bizim buradan Bitcoin'den ayrılmamız adına bu bantları böyle kırmamız lazım. Bu adamlar da zaten uzun vadeli düşünüyor. Öyle kısa değil. Yani sözüm o ki gerçekten de yukarıdan alanlar gerçekten de geleceği düşünüyor abi. Parlak çünkü. Yani Shibarium gelmeden kimse ölmesin dediğim noktanın şu anda gerçekten de iğne böyle iğne deliklerindeyiz harbiden. Yani yakın zamanda geldiği zaman bunu daha net anlayacağız. Çünkü bahsedilenler gerçekten de inanılmaz. Bu Ar-Ge'ye büyük paralar yatırırlar. Bakalım o noktadan sonra ne olacak? Şimdi şöyle de söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani Robinhood'da listelendik. Neden büyük bir pump yapmadı? Aslında güzel bir pump yaptı. Zamanı değildi. Tamam, beklenen oldu. Robinhood mesela çok beklenendi. Herkes mesela Robinhood'a şu anda odaklanmıştı. Güzel bir şekilde mesela 3000 bandlarına kadar çıkardı. Eğer ki kırsaydı bambaşka bir senaryoyla karşı karşıya gelebilirdik. Piyasa ne olursa olsun başka bir senaryoyla karşı karşıya gelebilirdik. Hani şu anda mesela Shibarium her an bir boğa sezonunda karşılarsa bizi gerçekten de büyük senaryolarla o zaman karşı karşıya gelebiliriz. Demek istediğim şu, Ekim ayında mesela 4 Ekim'de bildiğimiz üzere Shibarium'un test aşaması gelmişti. Ne olmuştu mesela? Hemen onun üzerine 23 Ekim'de 28 arasında 23 Ekim'i zaten konuşmuştuk. Hem NFT'lerle alakalı hem de Shibarium'la alakalı bir potansiyeli test aşamalarıyla gösterdi. Bir büyük pump'ı yaşamıştık. Ama şu anda tam anlamıyla böyle üzerini yavaş yavaş kuracağımız bir dönemin içindeyiz. Benim de mesela bildiğiniz üzere 670 banddan topladım ve ikili milyar sayıları gerçekten topladım. Abi mutluyum. İleride çok mutlu olacağımız bir tabloyla karşı karşıya geleceğiz. Ekim ayında bu seviyelerden almadım diye daha çok pişman olacağım bir yıl olacağını düşünüyorum Ekim ayının ama bu döngü tekrarlanacak. Geçen sene de Mayıs ayında bir düşüş olmuştu. Ekim ayında diğer coinlerde mesela pump yapmıştı. Bitcoin 49, 48, 47 bandlarındaydı. Biz mesela deli gibi uçuyorduk. Mesela hemen hemen şu seviyelerde gerçekten büyük bir yükseliş. Hani adamlar burada likidite mesela çok fazla sağladı. Gerçekten çok fazla mesela likidite sağladı. Ne oldu? Zaten burada alan çok fazla oldu. Çok fazla oldu. Treni çok fazla insan bildi. Ondan sonra atmaya başladı değil mi? Yavaş yavaş atmaya başladı. Burada bir düşen trend vardı. Artık bu bozulacağını düşünüyorum dostlarım hemen hemen bu taraflarda. Ne olacak? Tekrardan böyle yükseliş senaryosu. Bakın burada mesela kısa vadede fazla bir şekilde bizi bıktırmadı değil mi? Yani çok bıktırdı evet. Nereden baksanız 4-5 aylık bir süreç burada yaşandı mesela. Burada da tatsız bir hemen hemen 7 aylık bir süreç var değil mi? Yani bunun artık bir son bulacağını düşünüyorum. Çünkü Her mesela 5 ayda, 5 ayda, 5 ayda böyle bir pump yaşamayız ama kısa vadede bunu düşünmemek lazım. Yani adam fitili öyle bir patlatıyor ki her an gerçekten de yani Shiba the Moon bunları yapabilmemiz an meselesidir diyerekten kendi adıma düşünüyorum. Abi ben bu seviyelerden topluyorum, toplamaya devam ediyorum. Ama yani şuna inanırım, geleceği gerçekten de parlak olduğuna inanırım. Yani bazı arkadaşlarımız diyor hani elinde tutun, elinde tutun vesaire vesaire ama gerçekten de düşüşü de zaten konuşuyoruz, düşüşü de konuşmaya devam ediyoruz. Hani bunlardan bahsetmek istemiştim. Yani ileride daha iyi anlayacaklar. Gerçekten ileride daha iyi anlaşılacak bir tablo şu anda bahsettiklerim. Demek istediğim bu adam alıyor mesela, boşuna almıyor. Yani ben burada Shiba'yı tabii şey yapıyorum. Hani seviyorum. Çünkü gerçekten büyük paralar şey yapıldı ama yani bir de şunu söylemek istiyorum. Ben dip noktalarından gerçekten de benim 10 liram varsa da sürekli sürekli eklediğim bir coin. Yani hala bir potansiyeli var. Birinciyi yaptı, ikinciyi büyük bir şekilde yapacak ama dediğim gibi üçüncü dalgayı aynı şekilde söyleyemem. Belki burada da büyük bir şekilde yapabilir ama bundan sonrası dostlarım yani pek bu kadar 15 katı 10 katı olmayacağını söyleyebilirim. Şu anda mesela yani Eylül ayında büyük bir potansiyeli, büyük bir fiyatının geleceğini dostlarım düşünüyorum. Mesela geçen senede 5 katı olacak dedim. Bir burada yanıldım. 15 katı oldu. Kimine göre 20 katı oldu. Oyuna ben bu şekilde dahilim. Yani sürekli sürekli bakın burada bir potansiyel var mesela. Bunu mesela kırdı. Değil mi? Desteği mesela tekrardan aşağı yönlü aldı. Tekrardan buralardan mesela destek almış. Burada da çok fazla fraktal var. Ama ne olacak mesela? Burayı böyle kıracak. Gerçekten bir gün aylara elveda diyeceğiz. Yani şunu söylemek istiyorum. Bitcoin'de de her an böyle fitili gerçekten yakabilirler. Yani Fed şu anda 75 baz puan arttırarak zaten piyasayı şu anda kripto paraları piyasasını zaten belirlemiş abi. Bu seviyeler zaten kendini belli etmişti. 50 artırsaydı şu anda 25, 24, 25 seviyelerinde olabilirdik mesela Bitcoin adına. Şu anda biraz temkinli olmak lazım. Piyasaya gerçekten de biraz bakmamak lazım. Neden bunu söylüyorum? Çünkü baktığımız zaman burada 1 trilyonluk piyasa değerinden hemen hemen 900 milyar kalmış. Bitcoin mesela 45, 50, 55 civarlarındayken 1 trilyonun üzerindeydi mesela. Bunları bu şekilde böyle değinmek lazım. Hacim şu anda gerçekten yetersiz piyasa adına. Shiba Coin'de şu anda hacmi yetersiz. Ama bizim her an bir ilgi alaka geldiği zaman buralara böyle vurup vurup kıracağımız neye ihtiyacımız var? Hacime ihtiyacımız var. Bu hacim de geldiği zaman gerçekten o zaman sıkıntı yok. Yani buranın hemen hemen bir 600-700 olduğu zaman gerçekten bizim farklı bir senaryolara karşı karşıya gelebilmemiz an meselesidir. Ve şunu söylemek istiyorum. Mesela buradan direktmen burası neresi mesela 900 bantları. Bakın burada mesela çok fazla kez fraktal oluşturmuş. Demek istediğim bu. Burada böyle kırdığı zaman gerçekten bambaşka bir senaryoyla karşı karşıya gelebiliriz. Yani Bitcoin şu anda çok dip seviyeler olduğunu düşünüyorum. Hani tekrardan bir düşüş olursa, yani şu an pek buradan almayı bile düşünmüyorum ama yükselirse de o direnci mesela burayı kırarsa buradan alırım. Gerçekten burada fazla bir şekilde alırım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Dipleri gerçekten daha fazla alamadığıma biraz pişmanım. Buraları daha gelirse zaten çok fazla insan bunu düşünüyor. Çok fazla insan buradan short açtı.
Buraya gelirse, ta ki geleceğini sanmıyorum ama gelirse ben buradan toplarım abi tekrardan 760 bandından. Satmam buralardan ama ekstradan buralardan toplayabilirim. Demek istediğim ilk 10 balinalardan birileri mesela bunlar talep bölgesine girerken 356 milyarlık Shiba'yı mesela satın almış dip, değil mi? Dip'i seviyor bu adamlar. Yani adamlar sürekli dip kovalamasının bir amacı var. Yani şunu söylüyorum ya. Mesela Robinhood geldi, çok fazla talep olma, çok fazla diyen insan var. Yani şu anda zaten ya NFT zaten bünyesinde bulunan bir materyallerden bahsediyoruz. Yani işimize yarayacak bu olaylar. Hem NFT'si gelebilir. 10.000 NFT tekrardan sürebilirler. Geldiği zaman da hem aktifi de hem pasifi de gördük. Shibarium'da da geldiği zaman o zaman boyutunun farklı bir yöne doğru gideceğini dostlarım kesin anlamda düşünüyorum. Bugün dostlarım yükselişi de düşüşü de konuştuk. Gerçekten bununla hükümlüyüz. Çünkü bahsettiğimiz haberlerde mesela bir önceki videodaki haber çok inanılmaz iyiydi ve şu anda bu haberlerin üzerine mesela adamlar ne yapıyor? Sürekli sürekli alıyor. Haber de olmasa bu adamlar geleceğine inanıyor. Çünkü her an böyle NFT'ler, Shibarium'lar, bu bahsettiğimiz güncellemelerin dostlarım hani böyle adamlar bekliyor gerçekten. Adamlar pusuda dibin dibine alıyorlar. Çünkü adamlar kısa vadeli düşünmüyor demek istediğim bunlar. Dostlarım bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Shiba gang, we are army. Yeah.